Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir kadın parfümünden bahsedeceğim. Son zamanlarda kadınlar arasında en çok konuşulan, temiz ama aynı zamanda inanılmaz çekici bir koku olan Valaya'yı anlatacağım. Valaya'yı ilk sıktığınız anda hissettiğiniz şey şu. Bu koku çok temiz ama aynı zamanda çok sofistike bir koku. E, sanki beyaz çiçeklerle dolu tertemiz bir bahçenin içerisinden geçiyorsunuz. Ama arka planda hafif tatlı, çok modern kadın zarafetleri var arkadaşlar. Açılışında ise bergamot ve beyaz çiçeklerle o ferah patlaması karşılıyor. Bu kısım gerçekten Valaya'nın imzası diyebilirim. Temiz, parlak e, ve adeta güneş ışığı gibi bir açılış geliyor. Biraz bekledikten sonra kokunun kalbine yumuşak bir şeftalimsi pudra hissi geliyor. İşte burası Valaya'nın kadınsı yapan, ne ağır ne boğucu, tam kıvamında bir tatlılık. Alt notalarda indiğimizde ise misk, odunsu notalar ve hafif bir sıcaklık kokuyu tenle birleştiriyor. Valaya'nın kalıcılığını o ten kokusu gibi ama daha güzel etkisini burada hissediyorsunuz. Genel olarak bu koku nasıl bir karaktere hitap ediyor? Temiz kokuyu sevip yine de fark edilmek isteyen, sade ama modern bir stil isteyen kadınlara göre bir koku. Günlük kullanım için mükemmel arkadaşlar. Ofiste asla rahatsız etmez. Özel günlerde ise zarafet katar size. Valaya bence şu kategoride temiz ama sıradan olmayan, e, feminem ama abartısız, yumuşak ama kalıcı bir koku. Kısacası temiz kokuların lüks halini arıyorsanız Valaya tam bir başyapıt arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.